Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. <clears throat> Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektir. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bir hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisse senedi almayın sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle enerjiyi konuşacağız. Enerji hisselerini konuşacağız. Enerji üretim ve dağıtım hisselerini konuşacağız. Ee, geleceğin gelecek bu hisselerde arkadaşlar. Yani bu hisselere dikkat edeceğiz. Yani şu anda enerji sektörü iki bin yirmi üçte daha da çoğalacak. Özellikle elektrikli araçlarla ilgili arkadaşlar. Elektrikli araçlar artık iki bin yirmi üçten sonra e, daha da revaçta olacak. Zaten yavaş yavaş e, piyasa canlanıyor. E, son açıklamadan sonra elektrik şarj istasyonu yapan, özellikle elektrik şarj istasyonu yatırım yapan şirketler bu konuda çok çok önemli e, yer e, alacak. Bu hem önümüzdeki dönem hem iki bin yirmi üç sonrası. Şimdi biliyorsunuz şarj istasyonları yavaş yavaş çoğalmaya başladı. Son haberde Cuma günü bir e, Anadolu Ajansı haber düşmüştü biliyorsunuz şarj istasyonlarıyla ilgili ve ondan sonra çoğu hisseler yukarı doğru gitti. Mesela bunlar hangileri? Zoren, e, Enerjisa, arabayla ilgili tabii ki bunlar, e, Esen, e, bunlar e, ve şey olarak Enerji Alarko, Alarko Holding, bunlar e, şarj istasyonu olarak çok önem taşıyor. Veya Mestel. Vestel burada e, bakın Vestel görünmüyor ama Vestel'in de kendi bünyesinde e, o da şarj istasyonu. Hem araba e, şeyi var hem de şarj üzerine onun da yatırım var. Ama biz şimdi burada Enerjisa'yı inceleyeceğiz. Zoren'i inceleyeceğiz. E, yani önümüzdeki dönemde Enerjisa nerelere gidebilir? Buralar e, çok güzel alım yerlerimidir. Onlara bakacağız. Şimdi enerjiye şöyle baktığımız zaman fiili dolaşım yüzde on dokuz. Çok güzel bir fiili dolaşım var. Yani yüzde yirmi diyelim. Hisse e, kar başına iki lira çok güzel. E, sadece ödenmiş sermayesi biraz yüksek. F K'sına baktığımız zaman tabii ki büyük şirket. sekiz elli bir F K gayet iyi. P D'si iki otuz beş piyasaya göre, enerji üretime göre çok çok iyi. Bakın iki bin yirmi birin son çeyreğinde yüksek yirmi altı olan, yüzde yirmi altı olan brüt kar marjı yüzde on beşe düştü ve şimdi tekrardan yukarı doğru bu son çeyrekte yüzde yirmilik bir kar marjı geldi. Brüt kar marjı ve bu önümüzdeki dokuzuncu ay yani üçüncü bilançolarının daha da iyi geleceğini öngörüyoruz. Niye öngörüyoruz? Çünkü Enerjisa'nın e, baktığınız zaman e, E, arabayla ilgili, elektrikle ilgili yatırımları var. Yani şarj istasyonlarıyla ilgili yatırımları var. Bakın Anadolu yakası elektrik perakende, Toroslar elektrik. Yani çoğu elektrik ve e, dediğim gibi şarj sistemleri. Yani elektrik araçlara şarj sistemleri e, şeyi var. E, Enerjisa. E, baktığınız zaman burada brüt kar marjını F A Ö'nü arttırmış yüzde sekizden yüzde on ikiye. Net kar marjını bakın yüzde birden yüzde beşe çıkarmış ki yani bu büyük bir kar marjıdır. Bakın yüzde birden yüzde beşe çıkarıyor ve önümüzdeki dönemde de iyi olacağını düşünüyoruz. Bakın öz kaynağını yüzde yirmi altıdan yüzde otuza çıkarmış ve baktığımız zaman Enerjisa'nın karnesine baktığımız zaman karnesi karlılık altı üç, büyüme altı altı, borçlu, biraz borçlu şirket. Yani bu borçlu olmasının nedeni yatırım yaptığı için borçlu. Ee, onun için Enerjisa'nın şöyle rasyosuna bir bakalım. Rasyosu şu anda eksi de ama bu önümüzdeki dönemde e, dediğim gibi bu şarj istasyonlarıyla beraber e, ben daha da yukarı ivmeleneceğini düşünüyorum. Aktif karlılığında biraz yükselmeler var. Brüt karında yükselmeler var. E, dediğim gibi net kar marjında da yukarı doğru gidişler var. Şimdi şöyle kıyaslayalım. E, kıyaslayalım. Bir de e, Enerjisa bir grafikte bakalım arkadaşlar. Şimdi Zoren'e de bakacağız. Zoren bayağı gittiği için pek bakmak istemiyorum ama Zoren'in de buralarda e, yani hala daha ucuz olduğunu e, düşünüyorum ben tabii. Onun için Zoren'in de e, düşünebiliriz arkadaşlar. Ama ilk önce Enerjisa'ya bakalım. Şimdi Enerjisa'nın grafiğine baktığımız zaman bakın burada biraz yalpalamış. Tabii ki birazcık böyle şu seviye çok önemli. on yedi yirmi yedi zaten destek noktası. Şöyle bir işaretleyelim onu. Şöyle bakın şöyle destek çizelim. on yedi yirmi yedi güzel bir nokta. Hatta şurada yirmi günlük ortalaması var. on yedi elli. Buralara gelmediği sürece sıkıntı yok. Gelse de alım fırsatıdır. Yukarıda direncimiz on sekiz doksan. E, altta da on altı ellisi var. Yani on altı ellide elli günlük ortalaması. Yani on altı elli, on altı kırk beşin altına gelmediği sürece yön yukarı Enerjisa'da. Yani dediğim gibi Enerjisa buralardan bir kademe alınabilir. E, bir kademe on yedi otuzdan, e, bir kademe on altı kırk beşten alınabilir. Ama kademeli girmekte fayda var. Yani ben Enerjisa'nın e, e, baktığımız zaman enerji üretim bu e, iki bin yirmi üçte daha da ileri gidecek. E, yatırımlar, e, enerji arabayla ilgili e, şarj istasyonları. Onun için Enerjisa'yı ben burada beğeniyorum arkadaşlar. E, beğendiğim bir hisse. Tabi burada ODAŞ var, Bioyan var, Konse var, S M var tabi. Bunlar enerjiyle ilgili, yenilenebilir enerjiyle ilgili. Hüner var. E, bir de Hüner'e bakacağız. Şimdi Hüner'in de şöyle şirket şeyine baktığımız zaman Hüner'in yatırımları daha çok elektrik üretimi. E, Elektrik üretimi ile ilgili. Daha çok elektrik, yani yenilenebilir enerji ile alakalı. Ben Hüner'de büyük potansiyel görüyorum. Şu anda çok güzel bir e, hala daha ucuz alım fırsatı veriyor. Yani Hüner'in de burada baktığımız zaman F K olarak beş yirmi altı, P D olarak çok bir elli bir çok güzel. E, fiili dolaşım yüzde yirmi iki, ödenmiş sermayesi beş yüz seksen milyon çok güzel. E, net kar marjı, brüt kar marjı sıfır elli dörtten otuz yediye bakın burada yani müthiş bir kar var. Yani müthiş bir kar patlaması var. Ve bu kar patlamasını daha da yukarılara götürürse Hüner'in ben uzun vadede e, dediğim gibi çok çok iyi yerlere geleceğini e, düşünüyorum. E, şöyle grafiğine de bir bakalım Hüner'in. Yani şarj istasyonları olarak dediğim gibi e, Zoren, Vestel de var bu işin içinde. Ama burada birkaç tanesini vereceğim arkadaşlar. Yani size buradan tabii ki hepsini vermek isterim ama süre yetmez. Birkaç tane size örnekler vereceğim. Ee, mesela yenilenebilir enerjide hangisi ucuz derseniz Hüner benim için e, iyidir. E, tabii Galata Wind de var. Ayden var. Orada Odaş var. Odaş da uygun. Ben sene sonu Odaş'ın da iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Ama şu anda en, en önce burada e, Hun Enerji benim için çok önemli. Şimdi Hun Enerji'nin dört yetmiş bir direnci var burada. dört yetmişin üstüne atarsa burada girişler olabilir. Ama nereye kadar gelebilir? Bakın üç yetmişe kadar bir desteği var. Yani üç yetmişe getirmez. üç seksenden döndürürler. üç seksen önemli. Yani üç seksenin altına gelmediği sürece ben Hüner'in daha da yukarılara gideceğini düşünüyorum. Ee, diğer desteği dört sıfır altı. Yani kademeli girelim arkadaşlar. Yani Cuma günü düşüş çok güzel. Aslında buradan dört otuzdan bir kademe girip dört liradan bir kademe girip ve üç seksenlerin de son kademesini girmemiz. Yani paramızın hepsiyle girmeyelim. Ben her zaman söylüyorum. Paramızın hepsiyle girmeyelim. Kademeli girim, kademeli alım yapalım. Ve yukarı dört yetmişten sonra ben e, Hüner'in de çok güzel seviyelere geleceğini düşünüyorum. Çünkü e, kar patlaması var. Yani burada bu verimlilik sürerse, bu patlama sürerse ben tabii orta ve uzun vadede Hüner'in çok çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Tabii ki e, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Bu sizin kendi e, inisiyatifinize kalmış. Siz de kendiniz araştırın. Bir hisse alırken araştırmadan kesinlikle hisse almayın. Yatırım yapmayın. Ha, burada daha çok hisseler var. Mesela baktığımız zaman ucuz olanlara bakacağız. Mesela e, hangisi var? B O M var. Benim çok beğendiğim. Konse var. Odaş var. Yani bunlar ucuz arkadaşlar. Odaş'ın da biliyorsunuz Cante ile e, bir bağlantısı var. E, Ayden bayağı gitti. E, Zoren var. Zaten Zoren'i söyledik. Karye var. Smart G de çok gitti. I M var mesela. Galata Wind biliyorsunuz biz e, grupta, özel grupta Galata Wind'i verdik. Çok gitti o da. Hala gidebilir. Yani çok var ama benim şu anda beğendiğim bu iki hisse. E, dediğim gibi arkadaşlar e, alta Instagram adresimi atacağım. Açıklamada Instagram adresim var. Oraya gelin. Orada önemli bilgiler paylaşıyoruz. Oradan bana D M'den de mesaj atabilirsiniz. Hocam ben özel destek almak istiyorum. V I P grubumuz var bizim. Özel destek veriyoruz arkadaşlar. Oradan bana D M'den yazarsanız ben de size geri dönüş yaparım. Özel destekle ilgili bilgi veririm. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmuyoruz sevgili dostlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bu akşam saat dokuzda canlı yayınımız var. Bütün dostları canlı yayına bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.